Arkadaşlar merhaba, ben Görkem Tok. Bu dersimizde interface'leri işleyeceğiz. Interface ne, interface nedir? Ona bakacağız. Fakat öncelikle programa, e, pardon, probleme yaklaşımımıza bir bakalım. Hemen bir Paint açalım. Bu Paint'te e, şöyle bir durum olsun. Siz bir lojistik firmasısınız. Firması için uygulama yazıyorsunuz. Lojistik firmasında bir yazılımcısınız. Örneğin işte ne olsun? Yola çıkart fonksiyonu yazdınız. Yola çıkmasını sağlayacak. Tamam mı? Durumu görüntüle fonksiyonu yazdınız. Tamam mı? İşte başka ne yapalım? Eğer durum true ise true ise işte şöyle yazayım hatta. Altta bir kontrol fonksiyonumuz olsun. Örnek veriyorum. Yani bu class'a göre, bu, bu sınıfa göre bir kontrol fonksiyonumuz olsun. İşte ne yapalım? If bu fonksiyon da şunu yapsın. If e, durumu görüntüle, yola çıkart ya da yapalım. Yola çıkart true ise true ise örneğin ne diyeyim? Kullanıcıya mesaj gönder. Mesaj gönder. Yola çıktı diye. Gönder. Şimdi bunu şu an kamyon lojistiği için yaptınız. Tamam mı? Lojis, lojistiği, lojistik yazamadım. Ee, şöyle C T R L Z dersem kamyon lojistik diyelim. İyi, bu şu an bir sorun yok. Bu class'ta gidiyorsunuz. Sonra işte patronunuz geldi, dedi ki ben deniz lojistiği için de bu aynı uygulamayı kullanmak istiyorum. Hatta buna bakan işte bir tane ekran var. Tamam mı? Bu ekranda ekranda durumu görüntüle diye bir fonksiyonu çağırıyor. Bakın genişliyorum. Ekran sonuç için client derler buna. Durumu görüntüle isminde fonksiyonu çağırıyor diyelim. Tamam mı? Bu fonksiyon işte sonuç üretiyor. Örneğin durumu görüntüle, işte yola çıktı, konumu şu vesaire gibi bir string dönüyor. Örnek veriyorum. Siz de bunu ekrana bastırıyorsunuz. Şimdi çıktı patronunuz dedi ki e, ben bunu işte deniz lojistiği için de istiyorum az önceki gibi. Şimdi bir probleminiz var. Siz şurada gördüğünüz her şeyi şöyle daha düzgün göstereyim.
Olmadı. Şurada görülen her şeyi kamyon lojistiği için yazdınız. Örneğin deniz lojistiği geldi. Deniz lojistiği geldi. Lojistiği geldi. E ne yapacaksınız? E bunun için de mi işte yola çıkart, durumu görüntüle yazacaksınız. Kontrol fonksiyonu yazacaksınız. İşte ekran sonuç için client bir tane daha mı client yazacaksınız? Ya da client'a bir tane daha mı fonksiyon ekleyeceksiniz? İşte bu da ekrana sonucu bastırsın diyelim. Ekrana sonucu bastır. İşte bunu yine mi çağıracaksınız? Yeni yeni şeyler mi yazacaksınız? Yani aslında sadece küçük bir değişiklik yapacaksınız. Ama ortak şeyler yapmadığınız için, yazmadığınız için bütün yapıyı değiştirmek zorunda kalacaksınız. Bir de şuna şöyle yaklaşalım. Tamam mı? Bu birinci yapı. Bir tane daha paint açıyorum. Diyorum ki benim bir tane hani class'ım olsun. Bu class şunu desin. Bu class işte interface dediğimiz şey burada geliyor. Lojistik olsun adı, tamam mı? Bu lojistik fonksiyonunda da işte ne vardı bizim ortak kullandığımız fonksiyonlara bakalım. Yola çıkart, durumu görüntüle ve kontrol. Yola çıkart. İşte durumu görüntüle ve kontrol fonksiyonları olsun. Fakat bunun içi boş olsun. Yani bu bunun içinde tanımlanmasın. Lojistik fonksiyonda tanımlanmasın. Bu sadece bir ortak yapı olsun. Ve eğer biri lojistik ile ilgili, hani kamyon lojistiği örneğin, tamam mı? Kamyon lojistik diyelim. Kamyon lojistiği ile ilgili bir şey yazacaksa benim bu class, class'ımı mimari alsın. Hani ben C Sharp'la konuşuyorum şu an aslında. Benim bu class'ımı da mimari alsın. Bu içindeki fonksiyonların, bu benim tanımladığım yola çıkart, doldursun. İşte sonra kendine göre doldursun yani, tamam mı? Kendine göre doldursun. İşte durumu görüntüle. Bunu da kendine göre doldursun. İşte kontrol. Bunu da kendine göre doldursun. Tamam mı? Doldursun dedim. Tabi bu birazcık kötü gözüktü. Yola çıkart, durumu görüntüle ve kontrolü kendine göre doldursun. Benim genel yapımı bozmasın. Çünkü neden biliyor musunuz? Asıl interface'in amacına geldiğimizde. İşte burada örneğin bir kişi daha geldi. Dedi ki ben de deniz lojistiğiyim. Şuraya deniz lojistiği yazdım. Deniz lojis, lojistiği. Aa, yazamadım.
Lojistik, lojistik neyse. Lojistiği. Burada yine bu da kendine göre aynen şu yapıları doldursun. Kopyala yapıştır yapalım. Fakat benim mimarim bozulmasın. Yani burada örneğin yola çıkartta işte boolean dönüyorsa, hani true false dönüyorsa yola çıktı mı çıkmadı mı? Şöyle döne şunu şöyle yazalım dönüş değerlerini. Bool dönüyorsa işte durumu güncellede de işte durumu görüntüle pardon. String dönüyorsa kontrolle de bool dönüyor diyelim. Ya da hiçbir şey dönmüyor. Bu yapım bozulmasın. Çünkü neden biliyor musunuz? Aşağıda ben bunu kullanacak örneğin bir client tasarlayayım. Bir istem, bir ekran, işte client, istemci tasarlayayım. İşte bu istemci dışarıdan şu class'ları ortak bir şekilde çağırabilsin. Yani bu istemci örneğin ekrana bir şey göstermek istediğinde durumu görüntüleyi çağırsın. Tamam mı? Çağırsın. Ve buradaki sonucu ekrana bassın. Ekrana göstersin. Yani gidip de kamyon lojistiğini ayrı ayrı new'lemesin. Deniz lojistiğini ayrı ayrı new'lemesin. Ben bir ortak yapı kurayım. Ve bundan sonra eklenecek kaç tane lojistik varsa da şöyle siyah göstereyim. Lojistik olayı varsa da işte eklenecek n tane olabilir. Buraya n tane diyeyim. Benim diğer yapılarım bozulmasın. Yani bu sınıfa göre lojistik anne sınıfına göre yaptığım kontroller bozulmasın. Bu birazcık size karışık geldi mi? Gelmiştir. Ama aslında baktığınızda ortak bir yapı. Kodumuz genişleyebilir oldu. Bakın bir interface kullandık. Basit gibi bir şey. Aslında bu birazcık tasarım desenlerinde factory'ye de girer. Factory metoda da girer. Ama şu an onlara girmeyeceğim. Bakın ne oldu? Kod ortaklaştı. Beni bir yığın şey yapmaktan kurtardı. Bunu şimdi isterseniz kodda görelim. Kodda daha oturaklı olur. Ben bir bakayım. sekiz dakika olmuş. Hemen kodunu da yazalım. Daha anlaşılır olsun. Ya interface'in genel özelliklerine değinmek yerine ne için kullanıldığını anlatmaya çalıştım açıkçası. Şu factory metot ders birdekini açayım aynen projeyi. İçindeki class'ları sileyim sadece. Bir şey yazmıştım. Ee, daha anlaşılır olur mu diye de şu program dışındakileri sildim. Delete ettim. Şurayı da delete ettim. Şimdi ne demek istiyorum? Ben ne dedim? Bir tane interface'im olacak dedim, değil mi? Bu arada interface ne için kullanılır derseniz şimdi göstereyim. Kod üzerinde de göstereyim. Interface nasıl kullanılır, özür dilerim. Tamam, bunu yap tanımladık da. Buna ne diyordum? Lojistik dedim. Tamam mı?
Add dedim. Ama dedim ki ya kardeşim, bu bir interface. Class falan değil bu. Interface. Bakın, içi boş. Fonksiyon tanımlıyorsunuz ama içi boş. İçine hiçbir şey tanımlayamıyorsunuz. Kızar, der ki ben interface'im kardeşim. Benim aksine içimin doldurulması lazım. Sen içimi boş tanımla. Ne dedim? Boolean yola çıkart dedim, değil mi? Bu arada interface'ler public'tir. Ee, polariza şeyde yani public'tir. Private tanımlanamazlar. İşte yola çıkart. Tamam mı? Yola çıkart. Sonra boolean olsun. Başka ne vardı? Şuradaki yapımı bakarsam. Durumu görüntüle ve kontrol fonksiyonlarım vardı. Durumu görüntüle. Diyorum ki bu da kardeşim string dönüyor ya. Yani string dönsün. Genel yapım bozulmasın. İşte başka ne vardı? Kontrol. Boolean olsun bu da. Tamam mı? Gördüğünüz gibi interface'imi implemente ettim. Peki, pardon, interface'imi yazdım. Bir de şimdi çıkacağım, bir tane lojistik yazayım. Kamyon lojistiği. Kamyon lojistik. Tır da olur. Şimdi birincisi ne yapıyoruz? Kafamıza göre yazmıyoruz. Diyoruz ki senin kardeşim aslında lojistik diye bir, şöyle niye görmüyorsun? Heh, lojistik diye ana bir interface'in var, arayüzün var. Bu arayüzü doldurmak zorundasın içindeki fonksiyonları. Implement interface dedim. Bakın ne yaptı? Belirli bir kurala göre lojistikte şunlar mecburidir dedim. Çünkü ben bunları her yerde kullanıyorum dedim. Sen bunların içini doldurmak zorundasın dedim. Durumu görüntüle. Hemen bir tane console write line yazalım. İşte bu ne olsun? Yok, pardon. Ee, console write line olsun. İşte kamyon yola çıktı. Örneğin D B'ye falan gittik işte, atıyorum. Kamyon yola çıktı. Böyle bir sonuç olmaz da. Tamam mı? Hat, özür dilerim, bunu döndürsün. Niye şey yazıyorsak. Return dedim. Kamyon yola çıktı. Kamyonun yola çıktığını yazsın. İşte bu da kontrol değil mi? İşte return false. Özür dilerim. Ee, yola çıkart dedi değil mi? İşte return true. Yola çıkarttı örneğin. Ya da void olsun. İşte ne olsun? Şöyle yapayım. Bool yola çıkabilir mi dedim örneğin. Kendime göre bunun kontrolü var mesela. Örnek veriyorum. Yola çıkabilir mi? If dedim. Yola çıkabilir true'ysa ne yapsın? Return true olsun.
Aynen, return true olsun. Aslında biliyor musunuz? Hiç e, else dedim. Return false olsun. Tamam mı? İşte bunu boolean yapmam lazım. Çok özür dilerim. Zaten interface'i de boolean. Nasıl değiştiriyorsam interface'i değiştirmeden burayı değiştiremem. E kontrolde de şu olsun. Artık kontrolde de şu olsun. Ee, örneğin if dedim. Yola çıkabilir mi? Ya da yola çıkartı çağırıyorum burada. Örnek verdim. Yola çıkart dedim. If dedim. Yola çıkarsa şurayı da string yapalım mı? Örneğin kontrol. Burayı da string yapalım, değişmesin. Hani yukarıdaki değişince otomatikman burada değişecek çünkü. String yapalım. Yola çıkart daha mantıklı olur. Yola çıkartsa işte return yola çıktı. Yola çıktı. İşte saat biraz saçma oldu ama sıfır sekiz otuz üçte. Eğer bu değilse return yola çıkamadı. Havalar karlı dedi mesela. Gördüğünüz gibi, tamam mı? Bakın kamyon. Ne yaptım? Tamamen ortak bir yapı oluşturdum. Şimdi örneğin bunu hemen kullanalım az önceki gibi. Şunu şöyle kullanabilirsiniz. Kamyon lojistik, lojistik eşittir new kamyon lojistik diyebilirsiniz. Buradan lojistik nokta işte yola çıkartı da kullanabilirsiniz. Tamam mı? Hani o fonksiyona, interface'e bağlı olarak. Fakat bu size ortak bir yapı sunmaz. Yani siz gidip de ileride işte if örneğin ne diyeyim? Lojistik nokta yola çıkartsa işte burada şunları şunları yap dedim. İşte ne yapsın? Git D B'yi güncelle. İşte log at vesaire yapıyor. Değil mi? Tamam, bunu yaptık. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Ama bu aslında interface'in kullanımına girmez. Yani bir şey hala interface'i verimli kullanamadınız. Belirli kural belirlediniz sadece. İlk aşamayı geçtik. Bir de çıkalım yine biri daha gelsin. Bu da ne olsun? Deniz lojistiği olsun. Deniz lojistik. Yani ya da hadi tren lojistik olsun. Ekledim. Yine şuralarda internal biliyorsunuz aslında internal da şeydir. Sadece bu projede kullanılabilir demek yani. Bu proje dışında farklı bir projede kullanılamaz demek bu class da. Neyse, o önemli değil. Şimdi konumuz o değil. Bunu public yazalım yine. Ne olur ne olmaz. Şurayı da public yazalım. Public'miş zaten. Tren lojistik değil mi? Dedim ki kardeşim sen de aslında lojistiğin bir parçasısın. Senin mecburi eklemen gereken metotların var.
Geldim. Show implement interface dedim. Interface'imi ekledim. İşte durum görüntüle, kontrol ve yola çıkart olmak üzere. Hızlı olması açısından hemen yazalım ya da işte bool şöyle durumu görüntüle dedim, değil mi? Bu da dönsün. Return e, limanda, pardon liman diyorum. Yükleme garında da vagonlar yükleniyor dedik, tamam mı? Bakalım. Ee, bu durum. Kontrolde ne yapabilir? E, yola çıkart dedi mesela, değil mi? Yola çıkart. Şöyle bir örneğin D B'den şöyle bir şey aldığınızı düşünün. E, vagonlar doldu mu? Eşittir. Bu da true olsun örneğin. If vagonlar dolduysa işte return true desin. Else false desin. Return false desin yani. E kontrolde ne yapsın? If diyorum. Kendine göre dolduruyor gördüğünüz gibi. Yola çıkartsa, bakın yine ortak bir yapı kullanıyorum aslında. Ne yapsın? Return ee, yola çıkabilir. Ya da return işte vagonlar hala yüklenmemiş. Birazcık saçma oldu ama hani mantığı anlatmaya çalışıyorum. üç tane ana fonksiyonu işte ayrı ayrı kendine göre doldurdum. E geldim programın ana satırına. Şimdi şurayı client olarak düşünüyoruz şu an, tamam mı? Normalde A P I vesaire bir ton şey girer mobile yansıtma, web'e yansıtma. Şu an onlardan tabii ki bahsedemem. Kısa bir ders. Ee, şunu geldik. E ne yapacaksınız şimdi? Gideceksiniz. Şimdi şöyle tren lojistik diyeceksiniz. İşte tren lojistik eşittir new tren lojistik yaptınız örneğin. New tren lojistik yaptınız. E, e ne yapacağım şimdi? İki saat şunu mu kontrol edeceğim? If işte lojistik nokta e, tren lojistik, özür dilerim. Tren lojistik nokta yola çıkartsa, işte örneğin git. Tekrar aynı şeyleri yap. Örnek veriyorum bakın. Tekrar aynı şeyleri yap. Git D B güncelle. Git D B'yi güncelle. Log at. Ne yaptık bakın? Gittik ikisi için ayrı ayrı yaptık. İşte interface'in kullanımı da burada devreye giriyor. Diyor ki böyle bir şey yapmana gerek yok. Ben interface'im. Benim için doldurulabilir. Ben new'lenemem ama başka bir class eğer beni mimar aldıysa benim içimdeki fonksiyonları, override ettiği fonksiyonları doldurabilir. Yani ne demek istiyorum? Bunu unut kardeşim diyorum. Böyle bir şey yok. Benim bir tane lojistik interface'im var diye onu çağırıyorum. Lojistik Lojistik eşittir diyorum. Örn lojistik dedim, tamam mı? Şu anlık böyle kalsın. Yani default'ta null yollayalım. If diyorum örnek ya aslında bu tür şeyler switch case ile yapılır. Switch diyorum. Örneğin bir tane de mod tanımlayayım. String e, lojistik modu diyelim. Eşittir. Şu an kamyon olsun. E, switch case'imde de gideyim. Bu lojistik modunu alsın. Tamam mı? Case diyorum. Kamyonsa git diyorum, sen bu lojistik interface'in var ya, onun içine new kamyon lojistikle doldur. Tamam mı? Break et sonra da. E diyorum ki yo, kamyon değil mi? Trense hemen kardeşim al lojistiği, new tren lojistikle doldur. Bana uyar. Sıkıntı yok. Ve bunu break'le. Böyle böyle arttırabilirsin. E örneğin ben client'ım. Şimdi console, burada console write line yapacağız ya, client'ım. Gittim ne yaptım biliyor musunuz? Console write line lojistik nokta durumu görüntüle dedim. Bakın ikisi için, iki sınıf içinde ortak bir tane fonksiyon çağırdım. Ve bunu çağırdığımda şu an kamyon modumuz ne yaptı? Kamyon yola çıktı dedi. E modu değiştirdim. Dedim ki ya şu an trendeyim. Bakın alt tarafı hiç dokunmuyorum. Buraya hiç dokunmuyorum. Çalıştırdım. Bakın yükleme garında vagonlar yükleniyor. Tekrar bir şey daha yapayım. Diyeyim ki işte console write line lojistik nokta artık hangi fonksiyonlar varsa ee, ne diyelim? Durumu görüntüle var, yola çıkart var. Kontrol vardı değil mi? Bunu çağır diyorum kardeşim. Bakın kontrol yapıyor. Durumu görüntüle, yola çıkabilir dedi örneğin. E bunu kamyona aldım. Çağırıyorum. Yola çıkamadı, havalar karlı dedi. Yola çıkamaz da diyebilirdik. Şimdi anladınız mı? Yani düşünün. Sizin bir tane interface yapınıza göre altta tonlarca kod yazdığınızı düşünün. Bakın işinizi ne kadar kolaylaştırdı. Yani siz buradaki interface'e göre altta bir sürü kod yazabilir. O kodların yapısına dokunmadan sadece bu interface'i implemente ederek ortak bir yapı, genişleyebilir bir kod yapısı kurabilirsiniz. İşte aslında interface budur. Abstract'ta bunun biraz daha ilerisi. İşte içine değişken ekleyeyim, default fonksiyon yazabileyim. Bir de abstract fonksiyon yazılsın. Aşağıda override etsin. Daha gelişmiş versiyondur abstract bunun. Ona da değineceğiz. Fakat interface'lerin temel kullanımı bu. Burada factory'ye de değinmiş olduk. Ee, factory'ye de değineceğiz tabii inter abstract'lar vesaire bittiğinde. Ders de biraz uzadı ama verimli olduğunu düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.